Hayvan Hakları Yasama İzleme Delegasyonu olarak görüyoruz ki 20. dönem 4. yasama yılına giren meclis halen hayvanların haklarını koruyacak, onların yaşamalarını güvence altına alacak bir kanun çıkaramadı. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Mustafa Şentop'a, bakanlara ve milletvekillerine seslenerek bu konuyu önceliklendirerek mutlaka bu kanunun yasa teklifinin meclise getirilmesini ve bir an önce görüşülerek kanunlaştırılmasını talep ediyoruz. Hayvan Hakları Yasama İzleme Delegasyonu olarak öncelikli taleplerimiz var. Bunların başında 5199 sayılı kanunun Türk Ceza Kanunu kapsamına alınmasını, mevzuatta sahipli sahipsiz hayvan ayrımının ortadan kaldırılmasını talep ediyoruz. Cezalar kısmında öldürme, tecavüz, dövüş, işkence, bir hayvanın neslini yok etme tarzındaki suçlarda ceza alt sınırının 3 yıldan başlatılmasını, cezanın asla ertelenmemesini, para cezasına çevrilmemesini ve takdiri indirim gibi seçenek yaptırımların uygulanmamasını talep ediyoruz. Ve ihlallerde şikayet şartının aranmamasını, savcılıkların resen soruşturma açabilmesini ve savcılıklarda mutlaka hayvan hakkı ihlali soruşturma büroları kurulmasını talep ediyoruz. Biz hayvan hakkı savunucularının kırmızı çizgisi mevcut kanundaki 6. madde olan sahipsiz hayvanların rehabilitasyonu yapılmak üzere, yani kısırlaştırılıp aşılanmak üzere alınıp bu rehabilitasyonu yapıldıktan sonra alındığı yere bırakılması maddesidir. Bu maddenin asla değiştirilmemesini, hiçbir şekilde ekleme ya da çıkarılmamasını, aynen olduğu gibi bırakılmasını talep ediyoruz.